Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilginç bir konu hakkında konuşacağız. Marina Joyce. Son zamanlarda kanalı büyük bir abone kitlesine ulaşan Marina Joyce kaçırıldı mı, kaçırılmadı mı şu anda merak konusu. Son zamanlarda çok kötü espriler yapmakta ve ilk zamanlarında YouTube'a ilk başladığında takipçilerini çok iyi, sevinç dolu bir şekilde YouTube'da karşılıyordu. Son zamanlarda görülen üzgünç ve korkutucu hikayelerden birini seçtik size ve onu anlatacağız. Hazır mısınız? İlk derlememize başlıyoruz. Son zamanlarda çok az video atma sahibine olan Marina Joyce ve gördüğünüz gibi çok büyük, yani nasıl anlatsam, çok kötü bir büyükleşme bir abone sayısına ulaştı. Günde 800.000 abone kazandı. Normalde bunu yapmadan önce 600.000 abonesi olan Marina Joyce bu hikayeden sonra 1 milyon aboneyi de geçti. Her cümlesinin sonuna help ekleyen Marina Joyce kimseyi kandıramadı. Çünkü bu millet, bu vatan, bu Türkiye kandırılamaz. Şaka yaptım. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Son videosunda görülen kollarındaki morluk herkesi dikkatini çekmişti. Marina Joyce bunun bir prim mi yoksa bir tarafından kaçırıldığını mı, iki tane seçenek olarak size sunuyoruz. Her cümlesinin sonuna help ekliyor. Bu bir muamma gösterilebilir. Takipçilerinden biri eğer sıkıştıysan bir videona kedi emojisi koy dediğinde Marina Joyce bir saat sonra Instagram hesabından kedi emojili bir fotoğraf paylaştı. Kollarındaki morluk çok dikkat çekiyordu. Gözlerindeki tipler. Evet, gördüğünüz gibi Instagram'larının bir arkadaş bulmuş gözündekini. Evet, bir takipçisi de eğer zora sıkıştıysan kedi emojisi at. Yani bir emoji at. Yani fotoğrafın bir şey yap işte, kedi ile ilgili bir şey yap derken bir saat sonra Marina Joyce bir durum attı ve içinde bir sürü kedi emojisi vardı ve bir videosunda arkasında ilaçlar vardı. Ve bir pompalı tüfekle dikkatimizi çekiyordu. Pardon, av tüfeği. Gördüğünüz gibi mouse tuttuğum yerde bir av tüfeği var. Gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi şimdi birisi olacak.
Ve şimdi birisi çıkacak. Help me diyor çaktırmadan yani. Şimdi çaktırmadan help me diyor zaten. Oradan da anlayabiliriz. Yani gözlerindeki korkuyu görün. Gözlerindeki korkuya bakın. Polisler bu olayın büyümesi nedeniyle Marina Joyce'un evine gittiler. Fakat Marina Joyce'un evi 3 ay önce boşaltılmıştı. Ve bir videosunda da birisi elini arkasından uzatıyordu ve onun nerede durmasını gösteriyordu ve o aynı videoda gördüğünüz gibi birinci katta parmaklıklar vardı. Onu yoksa biri hapis mi ediyor belli değildi. Gördüğünüz gibi bir erkek eli var şurada. Onun nerede durmasını gösteriyor. Gördüğünüz gibi uzattı elini. Bu korku dolu bir şeyde yani bizim yapacağımız bir şey yok maalesef. Gerçek mi yoksa prim amaçlı yapıldığı belli değil. Belli olursa çok güzel olacak. Bir insanlar ferahlayacak. Prim olduysa zaten çok büyük ceza alabilir Marina Joyce. Yani prim amacıyla yaptığında ve bir Instagram'dan bir ay pardon Twitter'dan bir durum atmıştı ve bu durumun bütün baş isimlerin yani harflerinde help yazıyordu. Ve bir saat 6.30'da sabah partiye çağırdı ve polisler bu durumdan endişelendi. Marina Joyce'un evine gitti fakat Marina Joyce orada da değildi. Ve bir durumunda da partiyi ertelediğini anlattı. Ve Twitter'da bu duruma Save Marina Joyce hashtag ile karşılık verdi. Gördüğünüz gibi burada kendisi atıyor. Yani bir yayın yaptı iyi olduğunu kanıtlamak için ve burada da çok kötü tipler var yani. Burada da zaten zora düştüğünü belirtmek istiyor. Yani bakın gördüğünüz gibi. Yani şimdi birazdan iyiyim diyecek. Kalp işareti falan yapacak işte, sonra öksüre öksüre. Bir şeyler çıkartacak işte götünden falan. Evet, gördüğünüz gibi şu aradaki kutuda help yazıyor. Şurada help me yazıyor. Bak bende çok güzel gözükmemiş olabilir ama sizde güzel gözükür zaten o. Bu korkulu dolu videomuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi iyi olduğunu kanıtlayacak arkadaşlar. Şimdi öksürmeye başlayacak. Çok kötü şeyler oluyor. Evet. Öksürmeye başlayacak birazdan. Help. Help diyor sonunda cümleni gördüğünüz gibi.
Evet, YouNow'da yayın yaptı. Help diyor gördüğünüz gibi yine. Yani her yerde help diye belirtiyor. Help. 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 Şimdi gördüğünüz gibi arkadan biri çıkacak şimdi. Kim olduğu belli değil. Ailesinden birisi olabilir. Ve yayın kesildi. İyi olduğunu söylediği zaman yayın kesildiği anda her şey gitti. Marina Joyce'e şu anda ulaşılamıyor. Ne olduğu da belli değil, ne bok olduğu da belli değil. Bu fotoğrafta arkadaşlarıyla bir fotoğraf çekildiğini gösteriyor. Ve son videosunda da bir erkek arkadaşı mıdır nedir? Bunun tarafından da rehin tutulduğu şu anda belli değil. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.